Selamlar arkadaşlar. tod TV televizyona nasıl bağlanır? tod TV nasıl izlenir? Onu anlatacağım. Öncelikle tod TV'yi Play Store'dan indireceğiz. Televizyonumuz Smart TV. Uygulamalar kısmına girip Play Store'dan arama kısmına tod TV yazacağız. Daha sonra telefonumuzdan bağlanma işlemini göstereceğim. tod TV yazıyoruz. Yükle diyoruz. İndirilmesini bekliyoruz. Şu an %37, %76. Kurulum işlemi yapacağız daha sonra. Uygulamamız indi. Aç yazan yere geliyoruz. Giriş yapacağız. Giriş yaparken bizden QR kod ile hızlı giriş, web kod ile giriş yap. Biz QR kodu okutarak uygulamaya bağlanacağız. TOD telefonumuzdan devam ediyoruz. TOD Türkiye. Uygulamadan kendi hesabımıza giriş yapıyoruz. Uygulamamız açıldı. En altta profil yazan yere geliyoruz. Daha sonra aşağıda TV uygulamasına QR kod ile giriş yap yazan yere tıklıyoruz. Burada televizyona kameramızla birlikte yaklaşıyoruz. QR kodu görmesi gerekiyor. Ekrandan yanaştığımızda televizyonumuza bağlanıyoruz. Hesabımız açıldı. Şu an Smart TV'mizden izlemeye başlayabiliriz. Film, dizi, spor, çocuk, buradaki içerikleri rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Smart TV'niz varsa QR kodu okut diyerek kameranızdan bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.